Beyaz Türk, HDP için beyaz Kürt cümlesi oldu.
Davutoğlu Ahmet Hoca.
Bihayr hati. Serçeva, sersera, serçeva. Biri beyaz Türk, biri beyaz Kürt. Birileri geliyor HDP. Allah Kürtçe bilmez mi diye soruyor. Allah her şeyi bilir de sen Kürt vatandaşımızın imanını bilmezsin be hey!
Van Meydanı'nda MHP tek kelime etmedi.
Güzel Türkçemiz gibi aziz Erciş'e, Gevaş'a.
CHP ve HDP'yi de hedef tahtasına indirmedi Başbakan.
Bunların derdi Türkiye'yi zayıflatmak. Kardeşin kardeşin arasına nifak sokmak.
68.
Biz 12 yıldır,
miting adresiydi Van. Başbakan DAVUTOĞLU bu durakta sandık güvenliğine geniş yer ayırdı.
ben söyledim, elimize gelen istihbaratlar var.
İstihbaratlar var dedi.
Bazı çeteler dolaşıp muhtarlara diyorlar ki şu köyden şu kadar oy çıkmazsa biz sizi cezalandırırız. Ha tek parti jandarmasının baskısı, ha bunların örgüt baskısı, arasında bir fark yok. Kahraman Vanlılar, siz bu baskılara boyun eğer misiniz?
Sözü çözüm sürecine getirdi, ezber bozan bir çıkışta yaptı.
Aziz ve güzel Kürtçemizde bizim dilimizdir, bizim dilimiz olacaktır. Kim bu topraklarda şiddeti, terörü tekrar gündeme getirirse karşısında dimdik duracağız.
Ve meydan okudu Başbakan.
Biz 6-7 Ekim olaylarını yaşadıktan sonra, Gezi olaylarını yaşadıktan sonra bu meydanı, milletin meydanını hiçbir vandala, hiçbir teröriste terk etmez. Gereken tedbir en iyi şekilde alınır.
Mutlaka oy kullanın diye seslendi kalabalığa.
Dağdan bu demokrasiyi esir almak isteyenlere bir ders verecek misiniz? Yaşasın Türk, Kürt, Arap kardeşliği! Kahrolsun bu kardeşler arasına fitne sokanlara.
Davutoğlu Ahmet Hoca.
CHP ile devam edeceğiz.